Artık bu saatten sonra Beşiktaş'ı kongre ateşi saracak. Yeni umutlar, yeni heyecanlar. 3 Aralık tarihine alınan kongre. Bunları hep değerlendireceğiz. Biliyorsun ilk açıklandığı gün kongre tarihinin hatta öncesinde ne olması gerektiğini söylemiştim. Ve yönetim bir yanlıştan döndü ve doğru bir tarihi 3 Aralık'ı açıkladı. Bunu da Beşiktaş için, yeni gelecek yönetim için önünü açma olarak değerlendiriyorum. Çünkü 27 Aralık'ta, pardon 17 Aralık'ta yapılacak seçim olsaydı mazbata töreniyle birlikte 5 gün ya da bir hafta içerisinde, yani 22'si 25 Aralık'a kadar mazbata alınacaktı. Sonrasında yeni teknik direktör gelecek göreve ya da yeni teknik direktörün verdiği rapor doğrultusunda transfer çalışmalara başlayacaktı.
Evet.
Böyle olunca ne oldu? Tam Christmas, Noel, yabancı oyuncular transfer yapmak isteseniz ayrı başka bir dert, yapmasanız başka bir dert. Bunları topladığınız zaman böyle bir şey ortaya çıkacaktı. O da yeni gelen başkan ve yönetimin elini zorlaştıracaktı. Bu 14 günlük erkene çekiş, 3 Aralık tarihi yeni gelecek yönetime bir operasyon yapma, takımda bir revize etme ya da doğru hocayı seçip onun istediklerini birkaç oyuncuyu alma fırsatını verecektir ki o yüzden Beşiktaş'ın elini ya da adayların elini rahatlatacağını, rahatlattığını söyleyebilirim. Böyle bir açılış yapalım, sonra devam edelim.
Peki aslında siz çok da güzel özetlediniz girişte. Hem seçim gündemi çok yoğun Beşiktaş'ın hem de saha içerisinde de yaşanan galibiyet vardı. Onu da tabii ki konuşuruz. Bu kadar sakatlığa rağmen hatta Ghezzal da dün bunlara eklendi ve tam 6 gün önce profesyonel sözleşme imzalamış Yakup Arda forma şansı bulabildi dün ilk kez. Onun dışında bu kadar eksiğe rağmen sonuç itibariyle Beşiktaş'ta bir değişime gidileceğini biliyorduk ve Emre Kocadağ'ın kararı da biraz Ahmet Nur Çebi'nin adaylığına bağlıydı ve Ahmet Nur Çebi'nin de artık aday olmayacağı kesinleşmesiyle birlikte Emre Kocadağ da dün maçın ardından bir konuşma gerçekleştirdi ve bu konuşmada da aslında adaylık sinyallerini verdi ki siz de birazdan bahsedeceksiniz bu adaylık süreciyle alakalı. Siz onun dışında, yani Emre Kocadağ ve Hasan Arat dışında bir sürpriz aday bekliyor musunuz seçimde?
Öncelikle Beşiktaş'ta adaylar kim olursa olsun, Emre Kocadağ olursa, Hasan Arat olursa olsun, öncelikle onları tebrik etmek lazım, alkışlamak lazım. Neden? Çünkü Beşiktaş'ın derdiyle dertlenen, bu ekonomik yapısı içerisinde bu işe taşın altına elini sokan, sorunları çözmek için irade gösteren ve 250 kongre üyesinin imzasını alıp aday olan her aday desteklenmelidir. Yani o yüzden hiç kimse ya biri aday oluyor diye onu eleştirmek, ötekileştirmek hiçbir zaman doğru değil. Sayın Emre Kocadağ'ın kendi liste ve yönetimini oluşturup bu işe kararlılıkla aday gösterilmesi benim açımdan çok olumlu ve alkışlanıcı bir durum. Yine aynı şekilde Hasan Arat'ın bu sürecin içerisine dahil olması yine alkışlanacak bir durum. Neden? Çünkü bir Beşiktaş var ve yönetmeye talip insanlar var.
Yani hiç kimsenin çıkmamasını mı tercih edersiniz yoksa Beşiktaş'ı yönetmeye talip, işte projeler üretecek, yeni ekiplerle yeni süreçleri başlatacak isimlerin olmasını istersiniz? Ben şahsen çok adayın olduğu bir süreci kabul ederim ama görüyorum ki uzun süredir böyle iki kutuplu, böyle iki yarışlı bir süreç yaşanmamıştı. İlk defa böyle bir süreç yaşanacak. Yani Sayın Fikret Orman 2012'de aday olduğunda ondan sonraki süreçte yine Serdar Adalı'yla yarışı olmuştu. Yine baktığımız zaman yine Ahmet Nur Çebi'nin Serdar Adalı'yla bir süreci olmuştu. Ama son dönemde baktığımız zaman gerek Hürser Tekin Oktay'ın çıkması, gerekse diğer süreç içerisinde Fuat Çimen'in çıkması bu süreçleri ikili yapıyı biraz sarsmıştı. Ama görünen o ki Beşiktaş güçlü bir yarış
Eyvah.
da kazanan Beşiktaş olacak. Bunun altını çizelim. Peki süreç nasıl gelişti? İstiyorsan Ceren biraz böyle.
Bu arada hazır adaylıktan bahsetmişken dün de sizin bir yazınızı okuduğum için bunu sormak istiyorum. Tribün lideri Şevşek Ali ile konuştuğunuzu ve onun da aday olmak istediğini söylediniz. Yani yazınızda okumuştum. Onunla alakalı da ufak bir bilgi verirseniz seviniriz.
Evet, Şevşek Ali Pektaş uzun yıllardır tribünlerde bir isim. Yani seçim kazanacak bir profil değil ama çarşının, tribünlerin sevilen isimlerinden biri. Ali aradı 2 gün önce, dün akşam değil bir önceki akşam adaylık düşünüyorum dedi. Ben de sabah konuşalım dedim. Sabah ben arayayım kendisini dedim. Haber olarak girmedim. Sabah aradığımda bu arada arkadaşlarıyla görüşmüş. Aday olacağını ifade etti. Bir duruş sergileyeceklerini söyledi. 3 mesaj verdi. Kazanmak için değil, bir duruş sergilemek için aday oluyorum dedi. 250 imzayı topladın mı dedim. Hazır hemen dedi, işleme koydurabilirim dedi. 250 imza gerekiyor Beşiktaş'ta biliyorsun. Üçüncü şey, Seba'nın izinde Arman'ın peşinde dedi. Paramız yok ama aşkımız var dedi. Üç sloganla böyle bir süreç yaşadı. O da biliyor bu seçimi kazanmayacağını ama çarşı adına burada bir duruş sergilemek adına böyle bir adaylığını sürdüreceğini ifade etti. Onun ciddiyetini görünce 250 oy imza toplama potansiyelini de bildiğim için bu konuda da onun adaylığından bahsettim. Normalde ben 250 imzayı toplamayan ya da süreci yapmayanlar aday adayı diyorum. Ama evet, böyle bir üçlü yapı olabilir ama bu üçlü gibi değerlendirmemek lazım. O duruş için çıkıyor. Burada Emre Kocadağ'la Hasan Arat arasında bir yarış önümüzü gösteriyor. Buradaki süreç şöyleydi. Hep yayınlarda da bahsettim. Şimdi 3 Aralık vurgusunu yaptığım dönemde, daha erken olmalı vurgusunu yaptığım zaman insanlar beni anlayamadılar. Yani ne yapmak istiyor ama bütün ayrıntılarını ortaya koyunca insanlar yüksek sesle evet Fatih Doğan haklı söylüyormuş. 25'inden sonra gelecek yönetim. Mesela Emre Kocadağ başkan oldu diyelim. 25'inde geldi. Hocayı seçecek. Diyelim işte Sergen Hoca'yı seçti ya da Rıza Çalımbay'ı seçti ya da yabancı bir hoca getirdi. Hoca diyecek ki bana iki oyuncu lazım. 6 numaraya ihtiyaç var. Şimdi elinizdeki oyuncuları göndermek isterseniz, getirmek isterseniz ne olacak?
Bu sefer yabancı menajerler tatilde olabilir. Christmas tatili, Noel tatili. Yani ulaşacağınız insanlar, göndereceğiniz futbolcu göndermek isteseniz gönderemeyebilirsiniz. Elinizde yabancı kontenjanınız var. Yani bir sürü sıkıntıydı. Ocak ayında 10 milyon euro bir ödeme var. Bunun sıkıntısı vardı. O yüzden 15 güne alınması çok doğru bir karardı. Aynı şekilde Hasan Arat için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani kim başkan ya da yönetim seçilirse zorlayıcı bir durumdu. Bugün doğruyu bulundu. Şimdi dönelim Emre Kocadağ'ın adaylığına. Sayın Emre Kocadağ bu konuyla ilgili malumun ilanını yapmış oldu. Yani bir hazırlık içerisinde olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? İşte Sayın Tevfik Yamantürk de konuştu divan başkanıyla. İşte Sayın Erdal
Ufak bir donma sanırım telefon çalmasından dolayı.
nasıl?
Telefon mu çaldı?
Yok.
Ha, ufak bir dondu da. Tamam, şu an gayet iyi ama.
Yok. Bende bir donma gözükmüyor. Diğer taraftan baktığımız zaman birçok camiadaki çok önemli isimlerle görüşüyor. Adaylık sürecinde nezaketen görüşmeler yapıyor. Aday olacağını söylüyor. Burada işin ilginç tarafı şuydu. Sayın Ahmet Nur Çebi, yani As Başkan Emre Kocadağ'ın bu niyeti olmasına rağmen süreçte de böyle hiç açıklama yapmaması. Hala şu gün olmuş, aday olup olmayacağı tahminler üzerine yapılıyor. İşte akrabasına, etrafına bunu söylediği gibi birçok süreç yaşanıyor. Yani işin açıkçası burası hala muamma. Sayın Ahmet Nur Çebi neden Galatasaray maçının sonucunu bekledi? Neden bir aydır neredeyse bu süreçte adaylığını bunun altını çizmemiz lazım. Bu biraz süreci zorlaştırdı. En çok da bence
Acaba hala aday olma isteği mi vardı? Yani belki bir galibiyet gelirse bana karşı pozitif.
ben az ama evet. Evet az evet düşündüğünü düşünüyorum. Değerlendirdiğini düşünüyorum. Ya yoksa kararı verdiği gün, bu kararı verdiği gün çıkıp şunu söyleyebilirdi. Evet ben olağanüstü kongre karar aldım ve seçimde aday olmayacağım diyebilirdi. Bir ay öncesinden adayların önünü açabilirdi. Eğer Emre Kocadağ'ın önünü açabilirdi. Bugünü bekledi ama şurada sanırım bir süreç yaşandı. Sayın Emre Kocadağ bir taraftan başkanın kararını beklerken orada boş durmamış, onu anlıyoruz. Yani Emre Kocadağ da gardını almış. Eğer Sayın Ahmet Nur Çebi beklemiş olsaydı bugün Sayın Kocadağ belki de yönetimin ve kendisini tutabileceği tabanında zafiyetler oluşabilirdi. Gördük ki son bir aydır da Emre Kocadağ bir taraftan isimlerle, camianın önünde gelen isimleriyle işte projelerini anlatmış, neleri yapamadığını, neleri yapmak istediğini, işte kurmak istediği ekibiyle ilgili çalışmalar yapmış. Yani o yüzden bir ayı bu şekilde değerlendirilmiş. Şimdi bu saatten sonra Ahmet Nur Çebi çıksa da Emre Kocadağ için bir dönüş olduğunu düşünmüyorum. Yani Çebi çıktı, %1 ihtimal adaylık diyelim ki ona da ihtimal vermiyor insanlar ama ben ağızdan resmi açıklama duymadan hep %99'da bırakırım. En son %90'dı da dünkü maçtan sonra %99'a çıkarttım. Neden? Onun nedenini de söyleyeyim.
Maçtan sonra maç içerisinde biz böyle localara gidiyoruz. 5 dakika oraya, 3 maç. Çünkü orada çok hareketli, her yer hareketli bir organizma gibi stat. Kongre günleri o hareketlilik yaşanıyor. Sayın Emre Kocadağ'ın locasına da uğradım. Bir baktım ki hiç locasında görmediğim isimler, mevcut yöneticiler locadaydılar. Yani anladım ki o an Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'den umut kesilmiş. Onun olmayacağına inanç var ve hepsi Emre Kocadağ'ın yanında duruyor. Orada o fotoğrafı gören her usta gazeteci ya da en çırak gazeteci der ki Ahmet Nur Çebi aday olmayacak. Emre Kocadağ açıklamasa da resmen başkanlığını ilan etmiş, süreci başlatmış gözüküyor. Maçtan sonraki açıklamaları da çok şifreliydi. Orada aslında şifreliydi ama net bir şifreydi. Diyor ki birlik beraberlikten dem vurdu. Federasyonla mücadeleden dem vurdu. İşte iki büyük üzerine oluşturmaya çalışan algıdan dem vurdu.
Hesaplaşacağız dedi.
Evet, Beşiktaş camiasına bir as başkan gibi konuşmadı. Yani Beşiktaş'ın as başkanı camiaya birlik mesajı vermez. Kenetleneceğiz, büyük yapacağız, daha da güçlü olacağız, tek yumruk olacağız, herkesi kucaklıyorum mesajını Beşiktaş as başkanı vermez. Beşiktaş'ın başkanı verir. Ama mesajları okuyunca oradaki tavrını başkanlığa hazırlanan, başkan gibi konuşan ya da başkan olursa ne yapacağıyla ilgili anekdotlar içeren bir süreç yaşandı. Ben böyle okuyorum. Bu okumamda doğru olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan Sayın Çebi belki nezaketinden dolayı Emre Kocadağ Çebi'yi bekliyor. Yani başkanım var. Onun da sonuçta bir şekilde desteğini alır diye düşünüyorum. Sayın Çebi'nin işi sürüncemeye bırakması, bu dakikadan sonra adaylığını açıklaması şeyi değiştirmeyecek. Bence fotoğrafı değiştirmeyecek. Yani Hasan Arat adaylığını açıkladı, devam ediyor yoluna. Emre Kocadağ açıklamadı ama açıklamış gibi çalışıyor. Devam ediyor. Bu saatten sonra Çebi aday olursa Sayın Emre Kocadağ bu süreçten çekilmez. Gördüğüm bu.